Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne bağlı Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü Kurumu geleneksel giyim kültürümüzü, geleneksel el sanatlarımızı araştıran, günümüz sanat dalları ile birleştiren, modernize eden ve gelecek kuşaklara aktarmayı hedefleyen bir eğitim öğretim kurumudur. Kültürümüzde her motifin bir dili vardır. Aslında motifler sözsüz birer yazardır. Öyle diyebiliriz. Gördüğümüz bu kostümlerde, geleneksel giyim kültürümüzde de her biri bize birer mesaj verir.